Üniversiteye gidecekler için çanta önerileri. Bunu bir kapsül dolap çantaları gibi düşünebilirsiniz. Önerim shopper çanta. İçerisine bilgisayar, tablet, defter, kitap her şeyi sığdırabileceğiniz boyuttalar. Bu uygun fiyatlı çantaya kesinlikle bakabilirsiniz. Rengi de bu sonbahar çantalarda en sık göreceğimiz renklerden. Daha simple modellerden hoşlanıyorsanız bu çantaya kesinlikle bakabilirsiniz. Çok fazla renk ve doku seçeneği vardı. İkinci önereceğim çantalar kesinlikle hobo çantalar. Okul çantası gibi durmayan ama yine içine her şeyi sığdırabileceğiniz boyuttalar. Ben bu bordoyu çok beğendim. Inditex gibi duruyor ama uygun fiyatlı bir butikten. İçine tüm dünyaları sığdıracağınız bu büyük boylarına da bakabilirsiniz. Benim favori kategorim orta boy çantalar. Bilgisayar ya da büyük boy kitap taşımanız gerekmeyen günlerde tablet, küçük defter vesaire koyabileceğiniz şık duran çanta. Bu çanta o kadar güzel bir boyda ki ben beyazını kullanıyorum. Etrafımdaki insanlar da diğer renklerini aldı. İçine tablet sığdırabiliyorum, hırka sığdırabiliyorum ve derisi de çok yumuşak bir çanta olduğu için bence çok kullanışlı. İnce askı detayları da çok zarif duruyor. Orta boy kategorisinde ama biraz daha küçük bir çanta. Bu çantayı da ben yıllardır kullanıyorum. İçine şemsiye de sığdırdım. Kitap da sığıyor, defter de sığıyor küçük boy. Gelelim son kategorimize, minik baget çanta. Bu üniversite hayatımızda şöyle bir yer kaplıyor. Bazen kocaman dikdörtgen dosya bir çanta taşımanız gerekiyor. Bazen bilgisayarınızı sırt çantasına koymanız gerekiyor. Tek omzunuzu çürütmesin diye. Ama kombinimize uyan çantayı takmayalım mı? Yine de takalım ben. Ayrıca o büyük çantalarımızı sınıfta bırakıp aşağı ineceğimizde de yanımızda minik eşyalarımızı alabileceğimiz güzel bir çantamız olur. Bu bordo çantanın rengi tam sonbahar kış kombini rengi. Bahçeye inerken yanımızda olması gereken cüzdan, gloss gibi ihtiyaçları gayet karşılayabilecek bir çanta. Çanta önerilerim bu şekilde. Hepsinin linkini öne çıkanlara ekliyorum.